Herkese merhabalar. Ben xacrover. Yeni bir Kingdoms Reborn bölümünde daha sizlerle birlikteyim. Bu bölüme hızlı bir şekilde başlangıç yapalım. En son epey paramız vardı. Bina kapasitesi dolu diyor bunlarda da. Şöyle yapalım. Bunlara işçi yetişmiyor anladığım kadarıyla. Tuğladan dolayı birazcık problem yaşıyorduk. Tuğladan dolayı problem yaşıyorduk. Tuğla için ne yapmıştık? Şuraya bir tane en son tuğla fabrikası atmıştık ama nüfusumuz yetmiyordu. Depolama alanımız da kalmamış. Birazcık depo yapıp atmak lazım. Şöyle şuraya atalım bir tane. Buralarda boş. Şuraya da atabiliriz. Bir tane şuraya yapıştıralım. Şuraya atsak olur mu? Olmaz sanki. Şöyle bir tane merkeze atalım. Bunları uf, 156 bin ne ya? Çok büyük depolarmış bunlar. Çok güzel oldu. Şunlardan birini, balıkçıları değiştirelim mesela, yerine usta çömlekçiyi koyalım ya. Böyle olmayacak. Şunu atalım bununla. Kil çıkartsın. Haydi arkadaşlar, seri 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 çalışalım lütfen. <clears throat> Şimdi bir yandan da şuradaki bölgeleri satın alayım ben. Bunları gözümüze kestirmiştik zaten. Paramız kalmadı. Güzel. Şu kömürleri de alacağım. Çok güzel bir devletimiz oldu. Güneye doğru ilerlemem lazım aslında biraz daha. Şurada kakaoya, kenevire gidebilirsem 10 numara 5 yıldız olur. Gidebilir miyim bilmiyorum ama. Ama şu bölgeyi alırsam çok tatlı olabilir. Hatta deneyelim. Buradan kakaoya belki yetişebilir. Çünkü paramız kalmadı. Şuradan lüks mallardan neyimiz var? Lalemiz var. Lale satalım biraz. Burayı da geliştiremiyor muyuz? Tuğla ile geliştirebiliyoruz. Yani lüks mallardan 180 de bundan satalım.
240 kapasitesi var zaten. Sürekli 240 satıyor bu. Bir yandan gelirlerimizden bir kısmı da ticaret rotası mı diyor? Yok, şeyden. Ticaret rotası da iyi para kazandırıyormuş bu arada. Rota kurmadığımız bir yer var mı? Kontrol ediyorum. Şuralara falan attık mı rota? Atmamışız. Buraya nasıl getirebilirsin? Deniz yoluyla mı gelecek buraya? En azından şurayı bağlayabiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Güzel. Buralarda da depo çok uzak diyor. Çok güzel. Şöyle bir depolama alanı yapsak size. Küçük. Minik. Sana da bir şöyle yapsak mesela size de. Bir de şuraya bir yere ev atsak size bir tane. Yo, ev de atmışız aslında. Burada 5-6 tane ev var. Bunlar biterse belki çözülür diyeceğim. Balımız ne durumda? Balı yiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Onu da bilmiyorum ki. Bal. 106 tane balımız var. Yetmiyor bal. Bal mumundan bir şeyler yapıyor muyuz? Yapıyor olmamız lazım. Evet, sihirli mantar dedi. Uyuşturucu gibi bir şeymiş bu arada. Halkımıza uyuşturucu veriyoruz. Mükemmel liderler. Eksi 300. En son ne yapıyorduk? Şunları satın alıyorduk. Kakao tarlasına gitmeye çalışıyorduk. Yetiş lütfen. Son anda kaçırdık gerçekten. Son bölümmüş. Şaka gibi ama. Buraya alabiliyorum. Neden oraya alamıyorum ki ya?
Burayı da alamıyorum. Para kalmadı. <laughs> Çok kötü oldu gerçekten ya. Tam ucunda kalması çok canımı sıktı. Yani kalalım. Feribot. Basamak piramit harabesi. Devam devam. Yapacak bir şey yok. Koloni falan olursa belki. Ya liman kasabası geldi. Ama bu liman kasabasını nereye kurmak mantıklı? Bir şey söyleyeyim mi? Şu taraf falan çok daha mantıklı diyeceğim. Burası da çok yakın. Kahve. Bana yakın olan ne? Kakao ve kenevir. Değerli taş da buluruz. Kahveyi bulamayız. Belki kahveye yakın bir yere şuraya. Bence en mantıklı yer burası. Çok uzak diyor. Bu kadar uzaklaşamam diyor. Şu an istemiyorum ya. Kolonizasyon çok uğraştırıcı geldi valla. Şöyle ufak ufak büyüyelim de ama yani beklemeyelim boşuna. Aa, burayı aldık, güzel. Değerli taşı aldık. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle birazcık da uzatalım. Buraya değil de şuraya. Şöyle git bakalım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Şuraya gerek yok. Burası boş yapmak olur. Burayı yapmayın sakın.
Aynen öyle. Öyle kalabilirsin. Hepsi ucunda kaldı ya. Çok sinirim bozuldu. Gelin gelin, bize eleman lazım zaten. 500 nüfusa da ulaşmışız bu arada. Büyük depoda değil, şehirler arası yol. Bunu buradan çıkart. Sonrasında gel buradan toprak yoldan bağla bakalım. Böyle. Başka çevremizde şehir bu var. Da bağlayalım hemen. Şehirler arası yol. Çıkart buradan. Toprak yola bağla. Buralardan da gelir elde etmeye başlayalım. Başka etrafta var mı? Şu Atobek var. Hepsi düşman olarak gözüküyor ama arayı birazcık da ben yapmak istemiyorum ki birazdan belki patlatırız onları. Depo çok uzak uzak deyip duruyorsunuz arkadaşlar. Böyle olmaz. Birazcık yardımcı olmanızı bekliyorum sizden. Yaklaştırdım depoyu. Dolursunuz inşallah. Sana da küçük bir depo patlatalım. Böyle yaptım. Böyle çekiciliği kötü olan bir yer varsa oraya da çalı patlatabiliriz. Böyle küçük küçük aralarda kalmış. Şehrimizin cazibesini arttırıyoruz. Bir yandan da diyebiliyorum. Bina kapası. Şu an depo problemimiz mi var bizim? Yap bakalım. Çalılara güzel.
Öyle evlerin etrafına yapıyorum ki özellikle evler iyice bonuslansın. Tamam, güzel oldu. Bölgemizin dışında kalıyormuş burası. O yüzden yapmıyor. Güzel. Liman kasabası yapmayacağım. Tuğla durumumuz nedir? Tuğlamız hala yok. Çok güzel. Birer tuğla daha mı yapsak acaba? Tam büyük depoyu bir kaldırayım ben. Buraya bir tuğla yeri daha yapalım. Tuğla fabrikası. Burada da bir adet ev varmış ama yapabiliriz bence. Ah, yapamadık. Buradan evi kaldırırım. Bunu yine yaparım ben ya. Yapacak bir şey yok. Ama yetmiyor ki zaten. Neden yetmiyor? Çalı mı koyduk buraya? Bunları bir at şuradan. Tuğla dedik yine. Sen kal ya da ya böyle. Senin etrafına çalı atayım ben birkaç tane. Hoşuna gitsin. Tamam. Hadi bakayım. Artıyor mu azalıyor mu çekicilik gram bir şey anlamadım ama böyle olsun. Yola ihtiyacımız var mı? Yok. Haydi bakalım. İki tane daha tuğla fabrikası attık. Bir üretkenlik kitabı daha geldi. Bina kapasitesi dolu. Benim artık tuğla üretip depo yapmam lazım sadece. Çünkü gerçekten depo şart. Binalarımız iyi ama depomuz yok. Yani her şeyi üretiyoruz. Deli gibi, çılgınlar gibi her şeyimiz okey. Burada altınlarımız işleniyor. Değerli taş. Bir yerde değerli taş şeyine de girdik. Nerede burada? Güzel. Sana iki tane de bundan atalım. Paranı da vereyim. Güzelce çalış burada. Buradan bir yandan şuraya güzelleştirelim de sizler için. Varsa yoksa sizler için arkadaşlar.
Bu yıktık bir tane ama yapacak bir şey yok. Ah, şu yanlış oldu. Neyse, ev yaparsak yıkarız orayı, aklımızda bulunsun. Evet, çekicilik sayesinde bayağı gelişti buralar. Tamam. Güzel. Şimdi yani 3 seviyeye çıktı birdenbire. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir ev oldu. Tüh. Keşke yapmasak. Şimdi tekrar ana bölgeye dönüp buraları bir daha geliştireceğim. Advanced Brickworks. Süper. Çok iyi bir şey geldi ama değerlendiremiyor muyum ya? Neden? Yol var çünkü şurada. O yolu bir kessek, buraya da bunu koysak evler rahatsız olacak mı? Bir tane ev oluyor. Olsun ya, bir şey olmaz bir tane evden. Şurayı yıkalım. Sen bir beni dinle. Deneyelim şöyle. Yan olmuyor değil mi? Yok. Böyle yapalım. Tekrar yola gel bakalım. Tamam, buranın yoluna hiç gerek kalmadı artık. Aha, şöyle bağlansın bu yolda. Aynen öyle. Tuğla üretmeye başladık, Allah'a bin şükür. Göçmen ofisini de güncelleyelim şöyle. Tuğla deposu. Tuğla fabrikası. Tamam, bunları da yaptık. Bizim bir de cam muhabbetimiz var. Aa, onun için hiçbir şey yapmadık ki biz. Vardı da. Şunu da yapalım. Kum ocağı. Aa, kum yapmışız. Buradan kum çıkartıyoruz ama şey yapamıyoruz. Cam yapamıyoruz değil mi? Kumumuz ne kadar olmuş mesela? Var mı kum? Kum. 254 tane. Aa, cam da yapıyoruz. Güzel. Ben cam yaptığımızı bilmiyordum bile vallahi. Şimdi buraya bol bol büyük depo yapmam lazım. Yes. Şuraya bir tane. Demir alet. Şundan yapalım ya. Bunlar lazım oluyor.
70 cama bir demir alet yaptık. Yavaş yavaş endüstri çağına geçiyoruz bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Şu anda her şeyimiz aşırı iyi gidiyor. Nazar değmesin. Savaşlara vesaire başlamadık. Bölgeye talep edelim tabii canım. Piramitimiz de var. <laughs> Başkalarının piramidi ama çöktük. Bu altına da erişemiyoruz. Süper. Burayı alsak. Buranın da ticaret rotasını bağla diyor. Şöyle açılalım. Sınır değil burası. Burayı ver, burayı ver, burayı ver. Ver burayı. Maksat şu anda sınır genişletmek tamamen. Başka hiçbir amacım yok bu arada. Burayı da alamıyorum. Burayı da alamıyorum. Şöyle bir sınırımız oldu. Şu kuzeyi neredeyse komple kapattık. Güneyde 2 adet düşmanımız var sadece. Kılıç ustası ve okçu. Biz araştırmalarda ne durumdayız? Bir de ona bakalım. Bir yandan da şey yapmak lazım çünkü. Bu arada üretkenlik ve sadece şey kullanıyorum. Tutku. Onun da bilgisini vereyim. Bunları boş ver. Şurada koyun çiftliğine belki birazcık şey yapabiliriz. Üretkenlik verelim. Tek çünkü. Bir de tabii ki liman kasabası değil. Şuna. Bunu da güncellesin. Güzel. Şuraya bir de depo patlatabilir miyiz ya? Buraya depo çok güzel gidermiş gibi geldi bana. Güzel. Buraya da bir depo patlatalım. Daha hisar yapmadık hiçbir yere. Bunu da unuttuk. Evet. Neresi? Nereye alabiliyorduk az önce? Bir yer tıklı kalmıştı ama bir yere alabiliyorduk. No, buralar değil. Alabileceğimiz bölge kalmadı o <laughs> zaman. Çok saçma olmadı mı? Ya gel diyor bana, buralara koloni kur diyor. Öyle devam et diyor işte.
Aslında şuraya bir koloni kursak ama çok yakın işte buraya da, bundan çekiniyorum. Ben yine unuttum. Teknolojiye bakacaktım. Yine gittik. Buradan teknoloji değil yükseltme ağacına gelip şunları bir açalım. Şunları açalım. Kale. Burada yapılmadık bir şey var mı? Yok. Teknoloji ağacına tekrar geldim. Küresel ayak izi. Kuyumcu. Makineler. Kolonizasyon. Banka. Yapalım bakalım bankada. Kale. Kapat. Sulama pompasına ihtiyacım yok. Yabancı mahallede ne bilmiyorum. Güzel. Şimdi altın işletmemiz nerede bizim? Buralar mıydı? Şu yukarısıydı. Aynen öyle. Ben buraya bir yere darphane açacağım. Aa, bir şey söyleyeceğim bu arada. Bunları normal değil de kaynakları koru yapsak. Kalan kaynak 109 mu? Burası kömür mü? Uf, bitmiş ki. Bunlar bitmiş, buraya yapmanın manası yok. Yık bunu. Bir dakika, nerede altınımız var başka? Şurada var. Şuraya hemen altın madeni yazalım. Buraya yeni bir mahalle kuracağım, merak etmeyin. Tekrar geldim, altın yaptım. Altın dökümcüsü. 1, 2, 3. Tamam. Banka. Banka ne işe yarıyor? Burası kesinlikle darphane olacak. Ev çok uzak demeyin boşuna, ev ayarlayacağım çünkü arkadaşlar. <clears throat> Buyurun ev size. İstemediğiniz kadar. Şu tarafa yapalım. Buyurunuz ev efendim. İstediğiniz ev olsun. 8 tane ev döşedik buraya. <clears throat> Banka buraya değil de şuraya güzel gider. Burası benim asıl yerim değil mi? Evet. Pazar yerim falan olduğu yer. Buraya güzel gider. Bir de kale. Evet. Kalemizi nereye yapalım?
Kaleyi ben artık şuralara gitmek istiyorum. O yüzden burayı yapacağım ya. 335 cam istiyor ama yapamayız ki. Biz yapalım. Başlatanın bir yüzü kara, bitirmeyenin iki yüzü kara olsun. Böyle de şu yolu da bağlayalım. Tuğla durumumuz, tuğla durumumuz güzelleşmiş. Bravo. Bu kadar binayı da yaptınız mı ya? Uf, depolama alanımız çok güzel artmış. Buraya bir de depo koyacağım tabii ki. Büyük depo atalım hatta. Gelin gelin göçmenler. <clears throat> Buranın da yolunu yapmışız, şey yapmamışız. Burayı da bağlayalım. Özür dilerim. Bu arada 26 dakika dolmuş. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Leyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.